İlk Veli abinin odasına baktım. Girmedim içeri.
Tamam kızım, anladım.
O abla dedi ki benim odama da bakabilirsin. Ayşe ablanın odasını da gördüm.
Hançer'in odası mı dedin sen?
Hı hı. Diğer oda da onunmuş.
Eğer burada da Hançer'in eşyaları varsa Mine doğru söylüyor demektir.
Ne o Melih'in eşyalarını koklamaya mı geldin?
Evet, seni dinliyorum.
Sinem bir dursana.
Bilmem. Ne işin vardı Hançer'in evinde? Bak söylemezsen Cihan'a o eve gittiğini söylerim.
Mine tokasını kaybetmiş. Orada mı diye baktım.
Daha mantıklı bir yalan bulamadın mı? Mine'nin tokasının orada ne işi var?
Ya misafir gelen kız o Mine'yi eve almıştı. Yani tokasını orada düşürdü sandım. Tamam mı, oldu mu?
Ay Sinem, gerçekten hiç güzel yalan söyleyemiyorsun. Bari doğruyu söyle hadi. Ne işin vardı?
Söyleyemem. Git kendin gör.
Neyi?
Söyleyemem dedim ya.
Sinem! Sensin biliyorum. Hasta mısın? Aç şu kapıyı.
Ev sahipleri gelince açarlar. E tabii Cihan da öğrenecek bunu. Bakalım ona ne bahaneler uyduracaksın. Çok merak ediyorum.
Çok ileri gidiyorsun.
Seninle baş edebilmek için gözü kara olmak lazım.
Ya Allah kahretsin ya. Tamam, kimseye bir şey söylemeyeceğim. Aç şu kapıyı.
Ben de seni yakaladım. Ödeştik.
Şu seni kandıran adama mı benzettin? O yüzden mi saldırdın? Ya Sıla böyle bir şey yapana kadar bana haber verseydin ya.
Sana haber verinceye kadar kaçardı ki adam.
Dışarı çık. Hançer'le yalnız konuşacağım ben.
Hiçbir yere çıkamaz o. Ayrılmayacak yanımdan.
İyi, peki. Kalsın o zaman. Yaptığı rezilliği kendisi anlatsın.
Ya aslında yaptığı öyle çok büyük bir olay değil Cihan. Yani bir yanlış anlaşılmanın sonucunda bir tatsızlık yaşanmış.
Park dubasıyla adamı yaraladı az kalsın ya. Ve benim şirketimin önünde. Anladın mı? Şimdi ben bu olaya dahil oldum.
Tamam. Bak Sıla iyi bir dönemden geçmiyor Cihan. Kendini zarara uğratan bir adama benzetmiş, kendini kaybetmiş, o yüzden saldırmış. Anladın mı? Zaten Sıla anladı hatasını. Tabii ki bu bir mazeret değil. Ama tekrar olmayacak Sıla, değil mi?
Bak kimsin neysin bilmiyorum ama bir karanlık tarafım var. Arabanın önüne atladın. Sonra seni aldık hastaneye götürdük. Oradan da kayboldun. Daha sonra da gecenin bir yarısı evimin önüne geldin. Şimdi de az kalsın birini yaralıyordun. Derdin ne senin? Neyin peşindesin?
Hilal! Hilal!
Buyurun Hançer Hanım.
Rica etsem Engin'in odasına kadar Sıla'ya eşlik eder misin? Ben yokken yalnız kalmasın.
Tamam.
Sıla ben hemen geleceğim yanına, tamam. Ben seni hiç tanımıyorum aslında. Bunca zaman seninle evli kaldık. Nasıl biri olduğunu hala çözemedim. Şefkatli biri misin yoksa kindar mısın? Sevgi dolu musun yoksa nefret dolu musun? Adaletin neye göre işliyor senin? Nasıl bir adamsın sen?
Göründüğüm gibiyim. Ne demek istiyorsun?
Ve yeni şoförün Yiğit. Ona verdiğin destek, yakınlık. Bir an geçmişte kalsa da aşık olduğum adamı gördüm sanki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.